Merhaba arkadaşlar. Serious Sam 2 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Cecil'le anlaşma yaptıydık. Kim kazanırsa prenses ona kalır demiştik. Şimdi abi bu reisi vurmak için zıpkınlar var, tamam mı? Yani böyle ok gibi bir şeyler var. Şuradan şunu alıyoruz. Aa! Heh, şu. Şu okları toplayacağız. Sonra bu okları makineyle fırlatacağız abi. Neredesin lan? Gel bakalım. Bir okumuz mu var? Tamam. Aa, zıplayamadım lan. Oğlum ayakkabının süresi bitmiş ya la. Aman. Sakin ol başkan. Nerede o? Gel hele gel gel. Oğlum ok yok la. Acaba birden fazla toplayabiliyor muyum? Dur iki tane almayı deneyeceğim. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu zırh. Bu can. Sakin ol bebeğim, sakin ol. Neredesin lan? Ulan. Kırdı ya. Allah'ım şu prenses için kapışıyoruz ya. İnanılmaz. Sıfatsız. Şimdi nerede? Abi birer birer sayıyor ya. 2-3 tane almamı saymıyor bu arada. Çok kötü ya. 2-3 tane almamı saysaydı iyiydi.
Allah kahretsin, vuramadık. Reis sana bu hasar veriyor mu? Veriyor lan. Sadece ok değilmiş ya hasar veren. Oğlum ben seni böyle de öldürürüm. Arada bir ok atarım. Bak ok çıktı mesela şu anda. Şurada ok çıktıkça buraya çıkarım. Bunun kafasına sıkarım, tamam mı? O işi geçeceksin kardeş. Oha lan. Ne biçim vurdun oğlum? Yavaş vur hayvan herif. Ne yaptı lan o öküz? Her şekilde balista daha çok vuruyor ya. Her şekilde balista abi. Oğlum canı gitmiyor bile ya. Her şekilde balista ya. Canı gitmiyor bile lan. Reis diyor ki ben diyor Smog'u öldürdüğümüz okla öldüreceğim diyor. Nereden vurdu o reis? Boşa gitti. Aa! 29 can. 24 can. Allah! Allah! Lan nasıl alamadım? Hay Allah kahretsin. Ya nasıl vuruyorsun oğlum? Atlıyorum işte senin geldiğin güzergahtan ya.
Yıkıyor dağ taşı yine. Gel. Ya. E oğlum bu da patladı. Ha şurada var. Vurdum bir tane. Güzel bir tane daha oturttum. Ok lazım. Ulan zıplama jump bitti. Nerede o? Ne oluyor? Ulan tek balista şuradaki kaldı ya. Oha! Abi acilen cam bulmam lazım. Bu bizi öldürecek yoksa. Hayır. Oğlum can yok piyasada. Ulan 8 canım kaldı. Allah seni taş etsin. Abi sakin ol.
Ha! 8 canla öldürdüm be. Ne oldu lan?
Don't come any closer or I'll jump.
Bir adım daha yaklaşma atlarım diyor. Kanatlarım var oğlum, atlasan ne olacak?
Don't be a fool. You've got a full life ahead of you.
I'll do it, I'll do it, I swear.
Listen, listen. I'll take the princess back to the king. But in return, you give me the medallion. Deal?
Oh my. Mental's going to kill me. Deal.
Mentalinkiler beni öldürecek kesin diyor. Madalyon parçasını ver kardeşim. Hop, 5. ve son parça. Hadi bakayım.
Unbelievable! He collected all 5 parts. The medallion is complete.
He did it! I knew it! You owe me 50. We now have the medallion. If we manage to get it to Sirius, Mental is doomed.
If we manage? Is there a problem getting to Sirius?
Oh yeah, you see? Planet Sirius is protected by an impenetrable shield.
Impenetrable even to our powers.
You need a whole Alliance fleet to attack Sirius.
And mighty cannon that can damage the shield.
Where can I get those?
This is Kronor, small moon orbiting around Sirius. Huge military base is situated there, which serves as a Sirius defense post as well as a prison facility.
Thousands of Alliance warriors are imprisoned there.
On the colder side of Kronor is another outpost containing the most powerful laser cannon in the galaxy. If you locate the cannon, we can use it against Mental. It should have enough power to damage the shield.
Sam, you must free Alliance warriors. Once you free them, they will capture enemy jet fighters and wait for you in the orbit to activate the cannon.
Consider it done.
Evet arkadaşlar, Sirius gezegeninin uydusuna geldik. Kronos bu hem hapishane olarak hem askeri üs olarak kullanılan bir uydu gezegen. Ay gibi bir şey burası. Tabi silahlarımız yine sıfırlandı. Burada mahkumları kurtaracağız. Bizimle savaşabilmeleri için. Hem de buradaki silahı ele geçireceğiz gezegendeki ve bu silahla Sirius'un etrafındaki kalkanı kıracağız.
Haha! Now I gang banging.
Amacımız bu. Ki buradan kurtardığımız adamlarla Sirius gezegenine girebilelim diye. Abi bütün gezegeni ayağa kaldırdık ya. Şu helikopterden kurtulmam lazım. Oy, Amerikan futbolcuları mı? Abi çok kötü oldu. 19 canımız kaldı ya. Neyse. Halledecek. Halledecek. Bunu kullanmaktan çekinmem. Uzak durun lan. Vallahi çekinmem kullanmaktan. Dedim aga. Çekinmem, kullanırım. Adamlar ne biçim uydu gezegeni ne hale getirmişler lan.
Now that's some serious firepower.
Bu ne lan? Yalnız radyasyonun içinde yüzen köpek balıkları var aga. Fena. Girersek canımız gidiyor mu bilmiyorum. Denemek istemiyorum. O ne? Araç mı o? Nasıl kapı kilitli? Oğlum girebiliyordum lan. Onu alıp çıkardım ya.
Aa sen şerefsiz. Bir dakika abi. Yine kilitlemiş kapıyı.
Secret hover fighter has been found.
<laughs> Hadi bakayım. Selam canım.
The Alliance fighters have been helping. Rescue them. We need their help to attack.
Öyle değil böyle kardeşim. Öyle değil böyle. Ne oldu? Hovercraft alınca kurudunuz kaldınız yavrum. He? Öyle bir kurudunuz kaldınız sanki he? Hadi bakayım ha evinize. Mental babanıza selam söyleyin. İskeletler. Öyle değil, öyle değil, böyle böyle. İşte böyle. Hadi bakayım. Huh! Ulan şu hovercraft ne kadar rahatlattı işi ya. İnanılmaz oldu abi. Yemin ediyorum var ya. Gel bakayım kardeş, yat aşağı. Ben şöyle şunları toplayayım da lazım olur.
Hovercraft'ın 90 canı var. Hovercraft'ı kaybetmeden buraya geçersem çok güzel olacak. Oradan birisi sallıyor ama göremiyorum. Binanın arkasında kalıyor galiba. Uydu vuruluyormuş lan. Hareket eden uyduyu vurdum. <laughs> Bakayım. Bununla vurabiliyor mu? İletişimi engelleyelim oğlum. Global düşünek. Global düşünek. Ana gezegenle iletişimi engelleyelim. Ulan her şeyi vurabiliyorum ha. Vurabildiğim her şeyi kıracağım. Verebildiğim kadar zarar vereceğim lan size. Her şeyinizi kıracağım oğlum. O ne? Oğlum şu çatıda bir şey var. Nasıl çıkıyorum oraya? Oh yeah.
Secret cannon has been found.
Sacred Cannon ha?
Anyone want to get in Baron Munchausen's shoes?
Peki o ne? Acımadım vallahi. Direkt gülleleri sapladım kafalarına.
Şimdi abi şurada mahkum var mıdır? Selamun aleyküm beyler. Benimle savaşmaya var mısınız kardeşlerim? Ana gezegeni fethetmeye var mısınız? Hadi gidelim. No! Aa, hovercraft'ı vurdum. Kardeşlerim. Ulan sizin için hovercraft'ı feda ettim be. Kardeşlerim benim be. Mavi adamlar. Ne oluyor? Öyle gelme. Acımam. Elimizdeki her mermiyi. Dibine kadar. Bir kişi için bir gülle. Bu da sana gelsin kardeşim. Ne oluyor burada? Var mı başka kapağını patlatmak isteyen? Kardeşlerimi serbest bırakın. Açın kapıyı. Kardeşlerim. Ormancı kardeşlerim. Mavilerden kurtardık. Orman çocuklarından. Aha Çinli. Çinli kardeşlerim. Ormancı kardeşlerim. Mavi kardeşlerim. Savaşın. No! Çinliyi fena sıkıştırdılar. Aga iki Çinli kaybettik ya. İki Çinli şehit oldu. Kardeşlerim benim be. Burayı bombalarım lan. Kardeşlerimi rahat bırakın lan. Ne oluyor? Bunlar zırh giyiyor yalnız ha. Bunlar zırhlı iskelet. Alın size bombe. Woo! Al sana bombe. Al sana da bombe. Bombe bitti. Bombemiz kalmadı. Aman yarabbi, kendi adamını vurdular. Hala gelmeye devam ediyor.
Sinden artık. Roketleri indirmemiz lazım başkanım. Oy, onu alırım işte. Hemen ver elime mitralyöz. Hop, hadi bakayım buraya kadar. Çok seri geçtik. Ulan gizli hovercraft sayesinde bölümü çatır çatır geçtim be. Çatır çatır. Ama videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer bölümde aynen buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.